Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Kazğanlar iletişimden herkese selam. Xiaomi Redmi Note dokuz desen kilidi var. Desen kilidi nasıl kırılır onu size paylaşacağım. Desen kilidi kırmadan önce şarjın yüzde kırk beşin üzerinde olması gerekiyor. Batarya durumu zayıf ise şarja takarak işlem yapmanız gerekir. Ve telefonu kapalı konumuna getirdikten sonra desen kilidi kırılır. Şöyle kapatıyoruz. Evet, biz buna hard reset atacağız. Peki hard reset nedir, ne işe yarıyor onu sizlerle paylaşacağım. Hard reset bir format modelidir. Tuşlamayla yapılan bir işlemdir. Power tuşu, ses artı tuşu aynı anda basarak işlem yapıyoruz. Telefonu açıldığı zaman ellerimizi serbest bırakıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi şöyle bir menüler geldi. Reboot, Wipe Data, bir de alttaki yazılar. Biz bunu ses kısma tuşuyla Wipe Data'ya getiriyoruz. Power tuşuyla onaylıyoruz. Tekrar Back to Main menuda Power tuşuna basıyoruz. Wipe Data diyoruz. Wipe All Data diyoruz. Power tuşuyla onaylıyoruz. Şurada iki tane seçenek çıkıyor. Geri, Confirm. Buradan Confirm diyoruz. Power tuşuyla onaylıyoruz. Evet, şu anda desen kilidi kırılıyor. Bu işlemdeyken telefonu sakın kapatmayınız. Evet, şu anda format atıldı. Back to main menüye geliyoruz. Power tuşuyla onaylıyoruz. Ve şimdi reboot diyoruz. Reboot demek yeniden başlat demektir. Reboot sistem diyoruz. Evet, şu anda cihazımız yeniden başlatılacak. Ve desen kilidi kırmış bulunmaktayız. Xiaomi Redmi Note dokuz modeli bu şekilde desen kilidi ya da şifreyi kırabilirsiniz. Ha bu arada aklınıza takılan sorular varsa yorum kısmına yazarak bizlere ulaşabilirsiniz. Bizler Kazğanlar İletişim olarak her zaman sizlere yardımcı olmaya çalışacağız. Sizler sorun, bizler de en doğru şekilde sizleri yönlendirelim.
Ama ineğe verirsin üç milyarlık yem dört milyar.
Evet, şu anda cihazımız açılıyor. Şurada gördüğünüz gibi noktalar var.
Ya oturalım.
Evet, şu anda cihazın açılmasını bekliyoruz. Bu işlem beş ile on dakika arasında değişmektedir. Cihazdan cihaza değişebilir. Bilginiz olsun.
Ama Allah nasip bir de çok kazanmak değil. İşte ki ben bir iş yapıyorum. Fıstığımın dengesi para Günde olacak. Yaptığım işten fayda göreceksin ki ben parada hayır dedim, bereketli. Ben de o zihniyet var. Benim tek delikli kurşun ziyan olmaz. Bir gün adam bir tanesi karısı hastamış. O zihniyet bana dedi. Ya beni dövecekler ya beni tokatlayacaklar. Hadi.
Evet, cihazın açılmasını bekliyoruz.
Verdim para. Yani bana dedim doğruysa helal olsun dedim. bin yedi yüz lira para verdim. Dedim helal olsun diye bak. Yanlışsa dedim bana orada helal etmem. Ya hak versen kendine verir.
Kendine.
Ben de var, gene sen de olmaz bak haberin olsun. İnsanın en çok bir insan ağrısı, sızısı, tekrar durum olur. Doktor işi bir şey o.
Doğru.
Çünkü acımdan gene. Ben
Olsun diyeyim.
ama karnım tok, bulundur olsun.
Evet, şu anda hala bekliyoruz.
Ona kefil zaten ben.
Kefil, rızka kefil. Ama böyle büyük dertlerin ruhum Ama onun bereketini anlayamayacağım, anlamayacağım.
Allah korusun.
Çok ağır.
Evet, gördüğünüz gibi şu anda desen kilidi kırmış bulunmaktayız. Şu anda yeniden sıfır aldığınız gibi olacak. Evet, biraz da kurulumu yapacağız. Videonun sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın.